Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana alıyorum niyetimi sevgili Oğlaklar. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak, o zaman için geçerli olacak güzel bir kahve falı bakacağım. Sizler şöyle fincanınıza odaklanırken, dileklerinizi tutarken ben de tabii ki en güzel dileklerimle yorumlarıma başlamak istiyorum sevgili dostlarım. Evet, şöyle başlayalım mı hemen? Açıyorum fincanımı. Ve şöyle sizlere de gösteriyorum fincanınızın içine. Arkadaşlar şöyle sıkıntılarınızı attınız. Bir küçük bir sıkıntınız varmış. Ya yakın bir dönemde attınız o sıkıntıyı ya da atmak üzeresiniz. Az kalmış yani, merak etmeyin. Küçük bir sıkıntınızı fincanı açar açmaz böyle attığını gösterdi. Resmi bir kağıt mı bekliyorsunuz? Resmi evrak, kağıt, ama burada biraz da düşünceli gördüm sizi. Yani olur mu olmaz mı, iyi mi olur kötü mü olur, bir muradınız, bir dileğiniz, isteğiniz var da o resmi kağıtla aranızda da bir şey engel sanki. Sanki böyle bir zaman mı gerekiyor, bir engelin mi aşılması gerekiyor, o da olabilir. Şöyle söyleyeyim, eninde sonunda olacak bir işinize de aslında işaret ediyor. Yani diyor ki bir engel de olsa, biraz zaman da gerekse kişinin diyor işi olacak. Resmi kağıtlı, evraklı bir işiniz olabilir. İşte bir iş görüşmesi yapmışsınızdır, bekliyorsunuzdur. Onunla ilgili sonuç olabilir. Mahkeme olabilir. Devlet kapısında bir iş olabilir arkadaşlar. Ama gayet güzel göründü. Bakın böyle ay doğmuş. Çok güzel. Başarıya işarettir. Sizin olabilir, ailenizden birinin olabilir. Güzel gelişmeleriniz olacak. Arkadaşlar şimdi maskeler düşüyor diyor. Yani etrafınızda iki yüzlü kişiler kim varsa fark edeceksiniz. Ortaya çıkacak. Çok iyilik yaptığınız, çok iyi davrandığınız birisi bir bakıyorsunuz ki size böyle bir hiç de göründüğü gibi değil. Yani birazcık şaşırtıyor sizi. Şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım, yakın zamanda yani erken aslında kurtuluyorsunuz diyeceğim bu insandan. Zarar almadan kurtuluyorsunuz, zarar almadan uzaklaşıyorsunuz. Şöyle düşünün ki yani erken olmuş bazı şeyler. Erkenden onun yüzünü görmüşsünüz. Öyle düşünün, öyle düşündüğünüzde çok daha iyi hissedeceksiniz.
Şimdi bir ayrılık yaşadıysanız ya da aklınızda birisi varsa sevgili Oğlak Burcu dostlarım, yani o kadar çok söyleyeceğiniz sözleriniz birikmiş ki çok söylemeyi istiyorsunuz, konuşmayı istiyorsunuz da bu kişiyle bir türlü konuşma olmuyor. Yani bir iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Birbirinizi engellemiş olabilirsiniz, birbirinize ulaşamıyor olabilirsiniz. Konuşmakla ilgili, buluşmakla ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama artık içinize ata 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 o söyleyeceğiniz sözleri gerçekten çok sıkılmışsınız. Onları bir söyleseniz belki çözüme ulaşacak bazı şeyler. Birazcık da içiniz ferahlayacak. Birazcık da ondan cevap beklediğiniz şeyler var. Aslında sorularınız var. Yani şu şu neden oldu? Ya da neden böyle yaptın, neden böyle konuştun sormak istedikleriniz var. Cevap bulacak mı? Bulacak, merak etmeyin. Aklınızdaki kişiyle niyetiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şey görüyorum bu bakımdan. Aklınızdaki kişiyle niyetiniz er geç kavuşmak, evlenmek, buluşmak, bir şekilde yan yana olmak ise bu dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın bunun için diyor ki zaman olabilir, zamanı olabilir, işte birkaç ay olabilir, belki bir yıl, bir yılı aşabilir ama sonuç olarak niyetiniz, dileğiniz gerçekleşiyor diyor sevgili dostlarım. Yani gönlünüzü, kalbinizi, yüreğinizi susturamıyorsanız bir kişiyle ilgili bir türlü hani kalbimin sesini susturamıyorum ve dileğim bu diyorsanız dileğiniz oluyor sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu arada bir işle ilgili çok düşüncelisiniz. Bir işi reddettiniz ya da hani bir iş olmadı ya da reddettiniz, işte son anda bir sıkıntı olmuş olabilir. Sizin burada hani o işle ilgili bir ayrı düştüğünüzü görüyorum. Burada biraz düşünüyorsunuz. Yani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, iyi mi oldu, kötü mü oldu? Keşke işte şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Biraz düşünüyorsunuz da aslında arkadaşlar attığınız adımlarda böyle bir şey yok. Yani yanlışa gittiğiniz bir durum yok. Şu anda özellikle işle ilgili yaptığınız tercihler, yakın dönemde yapacağınız tercihleriniz, işle ilgili gidişatlarınızda sizin için böyle hayırlı güzel sonuçlanmalar var. R harfi ve bir N. Evet, R ve N. İsminde soy isminde olan bir kişiyle iletişiminiz kesilmiş olabilir. İşle ilgili bir bağlantınız kopmuş olabilir. Bu kişiden bir vaat olmuştur, yapmamış olabilir.
Biraz da küskün kırgın gördüm sizi bu anlamda. Bu ara biraz başarılarınız var. Başarılarınız da böyle şundan kaynaklanıyor. Ben size en çok şunu görüyorum. Çok içinize atıyorsunuz. Söylenecek sözlerinizi söylememişsiniz. Öyle şeyler olmuş ki diyor ya da oluyor ki yani konuşuluyor ve siz içinize atıp kendinizi böyle tutuyorsunuz. Şu zamanda bir geçsin. Şunu diyorsunuz. Şu zamanda bir geçsin. Şu bir hafta geçsin. Şu bir ay geçsin. Bir geçsin de işte benim de konuşacaklarım var. Onu da diyorsunuz arkadaşlar ki gerçekten de bu konuşmaları yapacaksınız. Şansınız dönüyor. Şansınız değişiyor. Bayağıdır böyle şanssızım, işte iyi değilim, bir türlü işler yolunda gitmiyor diyorsanız eğer şansınız değişiyor, dönüşüyor, güzelleşiyor sevgili oğlaklar. Alın kabul edin lütfen. Sevinç gözyaşlarınız olabilir çok yakında. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Dilekler tutulsun. Sevgili Oğlak Burcu dostlarım, çok büyük bir dileğiniz mi var sizin? Yani gerçekten hani olur ya arkadaşlar, insanın hayatı çok önemli, kendisi için dilediği bir şey olabilir. Sizin de aynen öyle gibi. Çok istiyorum ama bu çok büyük bir şey diyorsunuz. Yani o dileğinizle ilgili arkadaşlar olma ihtimali çok yüksek. Hatta ben bugün sizin açılımınızda dilekleriniz, niyetlerinizin olacağını gördüm hep. Bununla ilgili işte çok kısa zamanda da olabilir arkadaşlar. Biraz böyle zamanı da olabilir ama burası tabii ki önemli. Şimdi diyor ki güzel bir iz bırakmışsınız, güzel bir intiba bırakmışsınız. Yeni tanıştığınız birisiyle olabilir. Yeni biriyle tanıştıysanız onu çok etkilemişsiniz. Yeni bir iş görüşmesi yaptıysanız karşınızda güzel bir intiba bırakmışsınız. Yani sizin yakın dönemde yaptığınız bir şeyden, attığınız bir adımdan karşı tarafı etkilediğinizi gösteriyor. Ve bunun dönüşü olacak size arkadaşlar. Yani bu bir özel bir görüşme ise de bir dönüş olacak. Bir iş görüşmesi ise de yine bir dönüş olacak. Çünkü son derece güzel ve etkileyici olmuşsunuz burada. Şimdi arkadaşlar biraz böyle şüpheleriniz var sizin bu ara. Özellikle hakkınızda olumsuz düşündüğünüz birileri olabilir. Ya da negatif işte tavırları olduğunu düşündüğünüz birileri olabilir. Yani bunu arkadaşlar aslında fark ettiğiniz bazı şeyleri belli edeceksiniz. Bir zarar almayacaksınız. İşin özü onu söyleyeyim. Yani sizin için şüphe duyduğunuz bir konuyla ilgili bir zarar almıyorsunuz olarak gördüm. Hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.